Afra. Ya kızım ben seni bütün okulda aradım ya. Ya insan her canı sıkıldığında başka bir tarafa gider mi? Bence ne yapalım biliyor musun? Kendine bir yer seç, bir taraf seç. Oraya git, ben de oraya geleyim. Yoruldum çünkü. <clears throat> Anlat, dinliyorum.
Bir şey yok.
Kızım ben senin kirpiğin yere düşse fark ediyorum. O yüzden sallama da anlat.
Anlatınca ne değişecek? Ben demiştim. Beni dinlememen hataydı. Bunları mı söyleyeceksin?
Hayır. Ben sana ne dedim? O hıyar canını bir daha sıkarsa gel bana anlat dedim mi demedim mi? Söyle.
Dedin.
E o zaman. Bekliyorum.
O gerizekalı gerçekten benimle dalga geçmiş biliyor musun? Ben o pisliği kendime nasıl hayran edeceğim diye düşünürken o da bir varoşu nasıl eziklerim diye düşündü herhalde. İşin kötüsü yaptı da başardı.
Kızım bir şey başarmadı. Ayrıca o kim ki seni ezikliyor? Ha? Sen sadece bir zengin bana neden bakmasın diye inat ettin. Hepsi bu. Hoşlandığından değil yani. O yüzden üzme kendini. Kızım senin telefonun baya baya kullanılmayacak hale gelmiş.
Of evet ya. O salak yüzünden elimden kayıp yere düştü işte. Ya annem zaten burnundan soluyor. Bu sefer beni kesin öldürecek ya. Bir de bu çıktı başıma.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.